Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Evimize, mutfağımıza, yeni tariflere hoş geldiniz. <laughs>
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler soracak olursak nazik geldik. Biraz Ilgaz'ı sevdik. Özledik. 2 gündür gelmiyorlardı. Ondan
Ve annemin <laughs> lafını kestim yine. Kafemiz varken bizim sürekli yaptığımız sufle tarifimiz vardı. Ailecek çok seviyoruz. Çok da pratik.
evet, eczacılara çok satıyorduk değil mi?
Bu tarifi aynen.
<laughs> Eczacılar çok seviyor.
Bu tarifi sizlere de paylaşmak istiyoruz şimdi. Hem kolay hem de 10 dakikanızı alabilecek bir tarif. Biz şimdi video çektiğimiz için 10 dakikadan uzun sürebilir. Çünkü biraz sohbetli yapıyoruz.
Evet.
Konuşuyoruz.
Evet arkadaşlar, hemen bir misafiriniz geldiğinde hemen çabukça yapabileceğiniz bir tarif. 10 dakikanın içinde çırp, at haşla suyun içine.
Haşla.
<laughs> Kaynamış suyun içinde pişiriyor. Çok da kolay arkadaşlar. İnşallah sizler de severek beğenerek yaparsınız. Hemen geçelim tarifimize. Arkadaşlar hemen şöyle malzememe geçeyim. 2 tane yumurtam var. Yumurtalarımı döktüm. Şöyle 1,5 çay bardağı şekerim var.
Çay var.
Şöyle de şeker vanilim var. Onu hemen kaşığımla dökeceğim. Bu yumurtanın kokusunu alıyor arkadaşlar. Bu tarafta kabartma tozum var. Hep kabartma tozu içine karışmasın. Hemen şöyle şeker vanilimizi döktük. Hemen çırpıcımızla önce şöyle çalıştırmadan karıştıralım. Sonra açalım.
Çırptık arkadaşlar. Şöyle kenarlarını bir toparlayayım. Gayet güzel erimiş şekeri. Şimdi
Bir çay bardağı sıvı yağımız var.
sıvı yağımı da boşalttım.
1 çay bardağı süt. 2 çay bardağı unumuz var. 1 paket kabartma tozu.
Şöyle kabartma tozumuzu da dökelim.
2 yemek kaşığı da kakaomuz var.
O da böyle arkadaşlar. Ya şunları da. <clears throat> Yine
Bozmaması için hiç böyle makineyi çalıştırmadan elimle bir çırpıyor.
unumuzun tozlar çıkmasın dışarı şöyle. Evet arkadaşlar, hamurumuz karışımımız tamam. Yeterli gayet güzel.
Evet, karışımımız hazır. Şöyle çok kolaylıkla dökebilmek için şu kabımızı alalım. Sürahi tarzı bir şey koyabilirsiniz siz de. Şu an görsel şölen yaşıyorum.
<laughs> Aslında kaplarımız böyle şey olsa, görsel açık olsa çok güzel olur değil mi?
Çok güzel gözüküyor. Evet.
Hemen şöyle
6 tane sufle kasemiz var.
altını aldık arkadaşlar.
Bence 5 tane yeterli de o harç için. Neyse bakalım.
Çok mu? Tamam 5 yaparız. Dolduralım bir. Şimdi yarısına kadar dökecek arkadaşlar şöyle.
Zaten
Hemen şöyle.
Biz şöyle Torku'nun çikolatasını kullanacağız. İsteyen Nutella, isteyen fındıklı krema, isteyen kullanabilir istediğini.
Tamam, biz 5 tanesini kullanalım. Çünkü çikolatamızı koyduktan sonra üzerini kapatacağımız için az gelmesin iç malzememiz.
Aynen, bir de zaten 4 kişiyiz.
Hemen şöyle çikolatalarımıza koyalım arkadaşlar ortasına.
Çok o.
Çok mu?
Biraz azal.
Dur.
Tatlı kaşığıyla koyalım ya.
Hı? Yok, hepsini koymayacağım.
Tatlı kaşığı.
Şöyle koyuşuma bak. Yeterli mi bu?
Hı hı. Çok içi çok bol olunca sevmiyoruz.
Şu kadar arkadaşlar. Ortasına
Çeyrek yemek kaşığı diyelim. O kadar yeterli anneciğim. Arkadaşlar parça kurabiye kullananlar var. Cupcake'de de aynı şekilde. Biz kullanmıyoruz çünkü kekin ortasını çökertiyor.
az bir daha alalım. Bu da buna yeterli.
Kalan harcımızı da üzerine ilave edeceğiz.
Aha, döktüm.
Olsun.
Çikolatalarımızı kapatıyor. Geri gelen kalan hamurumuzla.
Zaten bu kenarlarındaki kısımlar pişecek şimdi, kabaracak. Ortasındaki kısım çok pişmiyor. Yani sıvı hale geliyor. Çok sıvı sevenler daha az pişirebilir. Biz biraz daha yoğun seviyoruz içini.
İçine şey koyacaktık. Normal çikolata nazik.
Çikolata.
Bunu koymamızı istedi.
Çikolata, çikolata, çiki çiki çiki.
Bakalım biz de bunu koyduk. İnşallah bu da güzel olur. Normalde kare çikolatalardan kullanıyorduk arkadaşlar.
Şunu biraz daha ilave et, o az oldu sanki. Yanındaki.
Şuna mı?
Aynen. Bütün çikolata attığımız zaman gerçekten çökertiyor. Bu keklerde de aynı şekilde.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Önceden ısıttığımız tenceremiz içindeki suyu şöyle kasemizin yarısına gelecek kadar doldurduk. Kaynattık. Kaynamış suya suflelerimizi koyuyoruz. Sığacak mı? 5 tane.
Sığarsa.
Şöyle sonuncumuzu da yerleştirdik. Arkadaşlar ağzı açık. 3 dakika pişecek. Ondan sonra kapağını kapattıktan sonra 7 dakika daha pişirecek.
Ağzını kapatacağız.
Ondan sonra suflelerimiz tam 10 dakika pişecek. Ondan sonra hazır olacak inşallah. Siz de beğenerek severek yaparsınız.
Altını biraz açıyoruz.
Aynen. Kaynamaya başladıktan sonra zaten suyumuz çok sıcak.
Aynen, pişme süresi de gayet iyi. Bu sufleyi hepimiz çok seviyoruz. Çocukların da vazgeçilmesi çikolatalı tatlılar.
Buradan Alican bizi izliyorsa selam olsun. Eczanede çalışan bir tane <laughs>
Eczacı.
eczacımız vardı. O çok seviyordu. Yemeklerden sonra abla bugün sufle yap ne olur diyordu. Biz o gün hemen acele ve Sümeyye yapıyordu sufleleri. Çok güzel de satışımız vardı. Vallahi bu suflede çok kar yapıyorduk. Çünkü çok az malzemeli.
Aynen.
Değil mi? Hem lezzetli, az malzemeli, kar marjı yüksek.
Kâr marjı yüksek. Şöyle yapıyorlar.
Nazik duramıyor. Kafam eline aldı. Ne yapacak bilmiyorum.
Bak şöyle yapıyorlar.
<laughs> Tutuyor mu?
Yapamıyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Valla ben de iyiyim. Beni çok soran olmuş. Buradan hepsinin ellerinden öpüyorum ablalarımın. Bir tane takipçimiz yazmış. Hep ablalarım, bacılarım diyorsunuz. Biz de herkes biz de yapıyoruz diye. Buradan da abilerimize, kardeşlerimize selam olsun.
Kardeşlerim diyor da kardeşlerimize. Allah hepsine razı olsun. Aynen yazanlar var. Bacım çok güzel yapıyor diye. Allah kardeşlerimizden de bacılarımızdan da hepsinden razı olsun. Takip ediyorlar. Yaptıklarımızı beğeniyorlar.
Sizin yüzünüzden hepimiz kilo aldık. Annem her gün size yeni bir tarif gösteriyor. Tabii yapılanları da hep biz yiyoruz. Komşularımız yiyor, biz yiyoruz. Bu şekilde tüketiyoruz.
Şimdi sufleyi bizim karşı komşumuzun kızı da yapıyor arkadaşlar. Hatta şu an kapları ben onlardan aldım. Ödünç. Bizimkiler fincandı. Bu kap daha güzel abla deyince oradan aldım geldim. Bir tanesini ona götüreceğim. Benimki çok güzel oluyor abla dedi. Deneyecek. Ben de Nazik'le biz yapacak. Hangisi güzel, güzel olacak dedim. Şimdi notu Şeyma verecek bize.
Aynen.
<laughs> Olup olmadığına dair.
Aynen. Sizler ne yapıyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz hepsini okuyoruz biliyorsunuz ki tek tek. Bir dahaki tarifimiz ne olsun? Onu da yorumlarda belirtin.
Ha buradan bir tane arkadaşımız demiş ki ana selam göndereceğimiz arkadaşlarımız vardı ya.
Anne bak şöyle söyleyeyim. Şimdi bir iki kaç kişiye selam gönderiyoruz. Sonra daha çok isteniyor. Anlıyoruz yani burada isminizi duyurmak istiyorsunuz ama bizde yani çok aşırı yorum geliyor. Yorumları görüyorsunuz. İnanın yetişemeyiz yani o şekilde. Buradan hepinize selam olsun diyelim.
Hepinizi bol bol öpüyorum.
Kucak dolusu. Aynen.
Bacılarım. Allah hepinize razı olsun.
Bir de şunu da söyleyeyim. Birkaç saat sonra babamla kil yarışmamız var. Kil hamurundan kim daha güzel bir şekil verecek? Mutlaka 1-2 saat sonra YouTube kanalımıza uğramayı unutmayın.
Bak. Benim gözüm burada arkadaşlar, dakika tuttum. 30 saniye sonra kapağını kapatacağım.
Aynen
Tam 3 dakika olacak.
bir dakika anne. Daha biz şu an 2 dakika çekiyoruz.
Tamam 3 dakika sonra ağzını kapatacağım.
He, aynen.
Ondan sonra 7 dakika kaynayacak.
Hemen şöyle <laughs> kapağımızı kapatalım.
Şöyle göstereyim. Arkaya çeviremiyorum şu an. Dur anne, kapatmadan önce bir göstereyim ben orayı. Gördüğünüz gibi kenarlarındaki sularımız kaynıyor. Suflelerimiz de yavaş yavaş kıvamına gelmeye başladı. Şimdi ağzını kapatacağız. Bir 7 dakika daha pişireceğiz. 7 dakika sonra görüşmek üzere.
Arkadaşlar şöyle açalım. 10 dakikamız doldu. Gayet de güzel pişti suflelerimiz.
Pişti arkadaşlar.
Pişti. Pişti, ne yapayım ben? Biz pişti diyor. Öyle alışmışsın işte.
Evet.
Hemen şöyle kabımızı alacak.
Bakayım sıcak mı?
Sıcaktır o. Dur bakayım nasıl alacak. Ne?
Çok sıcak değil.
Dur bakayım. Sıcak olmaz olur mu? Var sıcaklığı. Şöyle alacak.
Bunu biz sıcak sıcak yiyoruz.
Şöyle.
Mükemmel gözüküyor. Sümeyye'nin canı kalır şimdi.
Evet, Sümeyye video izlerse o çok yapıyordu çünkü. Yaptınız beni çağırmadınız der bir de. <laughs>
Evet, şöyle gösterelim. Mükemmel oldu. Üzerine biraz da pudra şekeri serpiyoruz. Sıcak sıcak.
Çok serpmiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu tatlıyı yapmayan kalmasın. Herkesten bekliyor.
Fotoğrafları da bekliyoruz.
Tamamdır. Şimdi geldi sıra tadım testine.
Benim serçe parmağım titriyor şu an.
<laughs> Testi nazik yapacak.
<laughs> Bakar mısın parmağım?
Korkusuna yiyemedi. Bak bir de bana gülüyor arkadaşlar. Pişti diyorsun diye.
Of, mükemmel. Görüyorsunuz akışkanlığını. Şu çek şuradan lazım. Benim niye elim titriyor, benim tansiyonum düştü. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Çikolatamız çok güzel erimiş içinde.
Farklı bir lezzeti.
Kekimiz de gerçekten çok güzel pişti arkadaşlar. Anam.
Aynen görüyorsunuz, pamuk gibi. Ben hemen şöyle birazcık tadına bakayım.
10 dakikalık bir tatlımız. Hemen çırp at. Sıcak suyun içine bir dakikada pişiyor. Nasıl, güzel olmuş mu?
Mükemmel.
<laughs> Afiyet olsun.
Kanalımıza kalın. <laughs>
Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.